Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen bir rüya yorumu isteğini burada video çekiyorum. Rüyada ünlü birini görmek, ünlü bir erkeği gördüğünü söylemişti bir takipçim. Onu görmek ne demektir diye sormuş. Ünlü bir insanı görmek, kadın olsun erkek olsun rüyada hayra yorulur, güzel işler yapacağınıza, hatta böyle işler yaptığınızda size yardım edecek çok iyi, samimi dostlarınızın olduğuna ya da yardım edecek bir insana ihtiyacınız varsa bu insanın size yardım edeceği anlamına gelir. Kısacası ünlü birini görmek gayet iyidir. Rahatlık, ferah, huzur, bol bereket diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü ünlüler belli bir seviyeye gelmiş, yükselmiş, başarı kazanmış insanlar olduğu için hayatta başarı kazanacağınız, belli bir seviyeye geleceğiniz anlamına gelir. Aynı zamanda belli bir seviyeye gelmiş, başarı kazanmış bazı insanların da yardımını alacaksınız. Yani yardım istediğiniz bu tarzda yüksek mevkide insanlar varsa bu insanların yardımını alacağınız diyebilirim. Yani kısacası ünlü birini görmek, kadın ya da erkek fark etmez, hayra yorulur, iyi anlama gelir ve bazı sorunlarınızdan, sıkıntılarınızdan kurtulacağınıza, aynı zamanda yükseleceğinize ve başarı elde edeceğiniz anlamına da gelir arkadaşlar.